Eski zamanlardan beri gizemli olaylar, konular her zaman olmuştur ve bu şu anki günümüze kadar bile devam etmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Reddit gizemleri hakkında olacak. İçinde kayıpların, şifrelerin olduğu ve yıllardır çözülemeyen birkaç olaydan bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Yıllar önce bu kullanıcı Creepy isimli bir toplulukta şöyle bir paylaşım yapmıştı. Kiraladığı bir evin bodrumunda şöyle bir kapı bulduğunu ve hatta köpeklerinin bile kapıya yaklaşmadığını ve kapıyı şimdilik açmayacağını söylemişti. Paylaşımda şöyle yazıyordu. Yeni evin önceki sahibi bu gizli bodrum odasını bir rafla kapatmış. Bu arada hesabı aradığımda bulunmuyordu çünkü kapatılmıştı. Blurred Username adlı o kullanıcıdan bu paylaşımdan sonra artık bir daha haber alınamamıştı. Bazı kullanıcılar bunun bir korsan senaryo olabileceğini düşündü. Bazıları ise belki de bir şaka, belki de bir kurgu olduğunu düşündüler. Ancak bununla ilgili hiçbir kanıt olmadığından yalan mı yoksa gerçek mi olduğu hala belli değil. Evet, kayıplara karışmış bir diğer kullanıcılardan biri de bu kişiydi. Kamboçya'da yaşayan bu kullanıcı yerde bir heroin torbası buldum başlıklı bir gönderi paylaşmıştı. Daha sonra bir daha asla bu kullanıcıdan haber alınamadı. Daha sonra başka bir kullanıcı Oxy Our Oxygen'ı kaybettik isimli bir paylaşımda bulunmuştu. Kaçınız tanıyor bilmiyorum ama burada bir efsane olduğu söyleniyordu. 16 Mart itibarıyla Kamboçya'da aşırı dozdan öldü. İçinde bulunduğum bu grup sohbetinde birkaç iyi arkadaş edindi. Ben de dahil. Bu yüzden Nathan'a huzur içinde yatsın demekten üzüntü duyuyorum. İyi bir arkadaşı ve iyi potansiyeli olan birini kaybettik. Bu kullanıcının gerçekten ölüp ölmediği konusunda akılda soru işaretleri var. Kim bilir? Belki de gerçekten aşırı dozdan hayatını kaybetmiştir. 2006 yılında açılan bu hesap yılda milyonlarca link puanı topladığı için Reddit'in en yüksek karmalı kullanıcılarından biriydi. Genellikle büyük haber alt dizinlerinde paylaşım yapıyordu. Maxwell Hill'in en son paylaşım yaptığı tarih 30 Haziran 2020'de olduğu gösterilmiştir. Lakin gönderi silindiği için ulaşılamıyor. Bu gönderi Ghislaine Maxwell'in tutuklanmasıyla ilgili bir linki içeriyordu. Bundan sonra hesap derin bir sessizliğe çöktü. İnternette dolaşan komplo teorileri bu hesabın gerçek sahibinin Ghislaine Maxwell'in ta kendisi olduğunu söylüyorlardı. Ancak bu teorileri destekleyen hiçbir kanıt bulunmamaktadır.
30 Haziran 1999'da Missouri ABD'de bulunan McCormick'in cesedinde notlar bulundu. FBI bu tuhaf notları şifre çözme uzmanlarına gönderdi. Olay basında ve internet forumlarında uzun süre dikkat çekti. Hatta Reddit'te bile birkaç yıl sonra bunun üzerine konuşmalar yapıldı. FBI'ın kripto çözüm birimi ve Amerikan Kriptogram Birliği notları çözemedi. Bir kullanıcı 2023'te Codes topluluğunda notların çözümünü iddia etti. Ancak bu notların çözümüyle ilgili hala kesin bir bilgi verilmemiştir. Çözülmüş bir konu olsa bile bunun da hakkında konuşmak istedim. Oyunun içinde gizli bir şifre yer alıyordu ve bir Reddit kullanıcısı bunu çözmeye karar verdi. Oyunun içinde gösterilen fotoğraflarda gizli bir şifre yer alıyordu. Dale Robinson isimli bu kullanıcı oyunun içindeki şifreleri çözdü. Şifrenin anlamı ise şöyleydi: 20 yıldır buradasın. Şifrenin tesadüf olup olmadığı tartışıldı. Pek çok oyuncu bunun kasıtlı bir tasarım olduğuna inanıyor. Bu teoriye dair resmi bir açıklama yoktur. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Biliyorum birazcık kısa oldu. Hatta birkaç konuyla ilgili daha uzun konuşmak isterdim. Ama sınavlara hazırlanıyorum diye çok fazla zaman ayıramıyorum. Bir sonraki videolarda daha iyisini yapmaya çalışacağım. Şimdilik takipte kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.